Müslüman dünyanın onları nihayet duyması için daha kaç çığlığın yankılanması gerekiyor? Sessizliğimizin bozulması için kaç cesedin daha toprağa verilmesi gerekiyor? Asırlık bir Müslüman mirasına sahip olan Hindistan, unutulmuş trajedilerin mezarlığı haline geldi. Ve bugün size üç hikaye aktarıyoruz. Üç kanayan yara. Dünyanın göz ardı etmemesi gereken üç haykırış. Azamgarh, Uttar Pradesh. 7 yaşında Müslüman bir çocuk ortadan kayboluyor. Saatler sonra küçük bedeni bir torbada sanki bir çöpmüş gibi bulunuyor. Son anlarını hayal edin. Annesinin onun eve dönmesini beklediğini hayal edin. O bir terörist değildi, bir suçlu değildi, o bir çocuktu.
الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ama bugünün Hindistan'ında Müslüman bir çocuğun hayatı içine tıkıldığı torbadan daha ucuz. Suçu neydi, adı neydi? Bu sadece bir cinayet değildi, aynı zamanda bir mesajdı. Çocuklarınız burada güvende değil. Jaunpur, Uttar Pradesh. Hasta bir kadın hayatta kalabilme umuduyla hastaneye geliyor. Ancak personel onun ismini öğrendiğinde kimliği onun ölüm fermanı oluyor, tedavisi engelleniyor. İlaç bulunamadığı için değil.
खाट पे जाके लेटी तो भी नहीं देखी, तो मुझे नर्स आके देखी। यहाँ तक बोली कि इसको ऑपरेशन थिएटर में भेजना, मैं इसकी डिलीवरी नहीं करवाऊंगी।
आप अगर थिएटर में मत भेजना, इनकी डिलीवरी नहीं करेंगे।
हाँ, मैं नहीं करवाऊंगी।
Doktorlar çaresiz olduğu için değil, sırf Müslüman olduğu için. Bunu iyice düşünün. 21. yüzyılda bir hasta hastalıktan değil, İslamofobiden dolayı ölüyor. Eğer bir hastane ölmek üzere olan bir kadını dini kimliği yüzünden geri çeviriyorsa, insanlıktan geriye ne kalmıştır? Adaletten geriye ne kalmıştır? Maharashtra'da Müslüman bir genç bir çete tarafından öldüresiye dövüldü. Neden mi? Çünkü Hindu bir kızla arkadaştı. Kaçtıkları için değil, taciz için değil, herhangi bir yanlıştan dolayı değil, sadece dostça ilişkiler kurduğu için. Vücudundaki çürükler dünyanın duymayı reddettiği bir hikayeyi anlatıyor. Müslüman bir genç gülümseyemez, bir Müslüman aşık olamaz, bir Müslüman izin almadan var olamaz. Buna aşk cihadı diyorlar. Ama bu aşkla ilgili değil, bu kontrolle, tahakkümle ve Müslüman varlığını kamusal hayattan silmeyle ilgilidir. Ey Müslüman dünya, neredesiniz? Ümmeti savunduğunu iddia eden hükümetler neredesiniz?
Hutbelerde bu kadar güçlü konuşan ama Müslüman çocuklar çuvallara tıkıldığında, kadınlar hastane koridorlarında ölüme terk edildiğinde, gençler aşk uğruna linç edildiğinde susan alimler neredesiniz? Bizlerin her sessizliği zalimler için bir kalkan oluyor. Her sessizlik katillere şunu fısıldıyor: Devam edin. Ümmet uyuyor. Hindistan sadece Müslümanların hayatlarını kaybetmelerine neden olmuyor, hepimize bir mesaj veriyor. Hindistan'daki 200 milyon Müslümana böcek muamelesi yapılabiliyorsa, dünyanın geri kalanına bunu uygulamaktan bizi ne alıkoyabilir? Bu iç politika meselesi değildir. Bu bir kanun ve düzen meselesi de değildir. Bu bir kimlik savaşıdır. Haysiyete karşı bir savaş, varoluşa karşı bir savaş ve bizler, küresel Müslüman toplumu bunun tanıklarıyız. Ama sadece öyle mi kalacağız? Tanıklar mı yoksa savunanlar mı? Gözyaşlarına ihtiyacımız yok. Eyleme ihtiyacımız var. Hashtaglere ihtiyacımız yok. Baskıya ihtiyacımız var. Acınmaya ihtiyacımız yok. Hesap verebilirliğe ihtiyacımız var. Parlamentolarda, medya platformlarında, camilerde, küresel platformlarda sesinizi yükseltin. Belgeleyin, rapor edin, protesto edin, soruşturma talep edin, adalet talep edin, güvenlik talep edin. Çünkü 7 yaşında bir çocuk öldürülebiliyorsa, ölmek üzere olan bir kadın yüzüstü bırakılabiliyorsa ve bir genç güldüğü için linç edilebiliyorsa, yarın bu herhangi birimiz olabiliriz. Sessizlik artık tarafsızlık değildir. Sessizlik artık suça ortak olmaktır. Şimdi ayağa kalkın. Aksi halde daha sonra neden dünyanın sizin için ayağa kalkmadığını sormaya cesaret edemezsiniz.